Merhaba arkadaşlar, Bunları Bil kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Yunus Aydın'ın tweet'i araştıracağız ve uzaktan eğitimin olup olmamasını araştıracağız. Ama kanalıma geçmeden önce, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi gelin sizlerle beraber videoya geçelim. Attığı bir tweet'inde diyor ki İngiltere'de bilim insanları Delta varyantından daha bulaşıcı olabileceğini açıkladıkları yeni bir varyantı izlediklerini duyurdu. Ön kanıtlar doğrulanırsa AY.4.2 varyantı pandeminin bulaşmasından bu yana en bulaşıcı koronavirüs türü olabilir. Umudumuz aşı değil online. Diğer bir tweet'te uzaktan eğitim yakın. Umudumuz aşı değil online. Yani bizim şu an canlı derste olmamız gerekiyor. Ve bize böyle bir fotoğraf atmış. Bakın okullardaki durumun nasıl halde olduğunu ve bunu 752 kişi de retweetlemiş. İsterseniz siz de retweetleyebilirsiniz. Ama diğer bir konuda ise Yunus Aydın'ın çok üst düzeylerden olumlu haberler gelmekte olduğunu ve uzaktan eğitimin gelecek gibi olduğunu söyledi. Bilim kurulu neden sessiz hashtag'ini koydu. Peki sizin okulda durumunuz ne? Ne durumda? Bence de arkadaşlar uzaktan eğitim gelecek gibi. Fakat ne zaman geleceğini bilmiyorum. Ama önemli olan bildiğiniz gibi resmi açıklama. Resmi açıklamada her şey belli olacak ve ben bunu araştırıyorum. Haberlerde olduğu gibi ben direkt buraya aktarıyorum. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Siz de okulunuzda hangi durumdasınız, ne durumdasınız olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Benden bu kadar. Eğer bir durum olursa hemen benim kanalıma gelip öğrenebilirsiniz. Bir dahakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.